Gidiyoruz. Gene hiç yoksa ben markete girdim 1000 liradan aşağı çıkamıyorum. E her gün de giriyoruz yani. Ne gerek var? Bana niye zahmet ettiriyorsun?
İki kişi her gün markette ne işi var?
Niye güzel?
Her gün yemek yapsak o fiyat yani. Daha fazlası. Haklı.
TL.
Yorulduğunda kalıyorsun.
Millet aynen giyiyor, pazar parası yapıyor. Bir kenara koyuyor, bir ay boyunca o 700 kendi pazar parası yapıyor.
Ben pazara gitmem.
Nereden geldiğini söyleyeyim abla.
Mustafa kes aydın olsun.
Ben söylerim kapıma gelir.
Bitti o kadar. Bir tuşa bakar. Bastım bir tuş, o yemekler buraya gelecek. İstediğim gibi çeşit çeşit. Ne gerek var kendisini yorsun.
Kız için diyorsun ki bak sen de bazı şeyleri istiyorsun yani.
Bak.
Diyorsun ki çalışmıyor, yatıyor, yemek yapmıyor, onu yapmıyor, bunu influencer yapıyorsun diyorsun.
Ablacığım. Ay.
Ay Emre'cim, senin evde oturup zaman geçirmek ne demektir bilir misin?
Telefona bile
Bilemezsin. Dur ben sana anlatayım. Sabah kalkıyorsun. Televizyonu açıyorsun. Bir haberler. Daha sonra Müge'ye başlıyorsun. Daha sonra Seda'ya mı başlasam diye düşünüyorsun. Hadi onları izlerken arada bir reklamda gidiyorsun, paparazzi izliyorsun. Sonra dönüyorsun geri sizin çekişmeleriniz. Vallahi ben 2 dakikada başıma ağrılar girdi. Yazık Seda Sayan'a.
Bana ne ya, sana mı çalışacağım?
Daha sonra hadi bunu geçirdim. Gelelim öğlen saatine. Öğlene geldik mi? Geldik. Kadir'imi izlesem, gelinlerimi izlesem yoksa ailecek yarışmaları mı izlesek? Hadi bunu da bir göz gezdirdin. Seçtin bir Kadir'i izledin. Hadi onların dedikoduları, hadi onların gıybetleri, hadi onların arkasından konuşmaları, sonra puan fiyaskosu. Hadi bunu da geçtik. Akşama yaklaştık. Akşamda Zuhal'cimi açalım. Esra'yı mı izleyelim, Zuhal'i mi izleyelim? Hadi bunları seç. Arada bir ona göz at, arada bir ona göz at. Bunları da geçirdik, bitirdik akşama. Haberler, gene içimiz sıkılsın. Daha sonra hangi dizileri izlesek? Hayat çok zor anacığım. Aa, bunlar da anlamıyorlar. Bu ne ya? En azından normal bir işte gidiyorsun, adam akıllı çalışıyorsun akşama kadar. Hani ne verdiyseler o. Bitti. Evdeyken acaba bunu mu yapsam, bunu mu yapsam, derdimize dert ekliyoruz. Hadi bir de onun üstüne yemek yap. Bir de evi temizle. Sonra 2 dakikada dağıtılsın. Yaptığın onca saatlik yemek saniyede bitsin. Lütfen arkadaşlar, evdeki hanımlara biraz saygı, sevgi lütfen. Zor yani evde. Yani böyle olmaz. Bu şartlarla çalışamayız biz. Teşekkür ederim. Neyse, açın oradan bir Antep'in hamamlarını. Dans etmeye devam. Sonra tartışmaya devam ederiz. Bile le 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 le. <laughs> Şimdilik bay bay.
Şunu gel
Biz çok
<laughs> Allahım bu nasıl acılar yarabbim.
harcıyorum.
Hele geç otur gel.